Öncelikle Babalar takımına mücadeleci oyunundan ötürü ve temiz oyunundan ötürü değerli abilerimizi tebrik ederiz. Ayaklarına sağlık. Maç hakkında da iyi başladık. Biraz erken golleri bulduk. Mahmut dört maç cezadan sonra bugün aramıza döndü. Onun etkisini çok hissettik. Çok iyiydi. Mahmut'un haricinde Ramazan'ı orta sahaya çektik. Orta sahada Ramazan'la dikine çok etkili oynadı. Stoper'de Çağlar'ı ilk defa denedik bu sezon. O da çok etkiliydi. Zaten az gol yememizin sebebi odur. Ayhan orta sahada gayet başarılıydı. Onur genç, ilk defa bizimle oynadı. İlk defa oynamasına rağmen çok iyi ayak uydurdu. Ama kalecimiz Mehmet Kara, Japon kendisi. Son dakikada bir penaltı çıkararak bence maçın en iyisiydi. Kardeşimi tebrik ederim. Gelen arkadaşlarım da, dışarıdan izleyen arkadaşlarım da ayaklarına, yüreklerine sağlık. Kocaman büyüyen bir aileyiz. İnşallah da yolun sonu şampiyonluk olacak. Buradan Akif Başkanıma da sevgiler, saygılar. Her zaman yanımızda görmeyi istiyoruz. Bize itici bir güç oluyor, büyük bir destek oluyor. Teşekkür ederim.